Evet, öyle yaşayacağız. Çünkü şu anda Çin diye bir gerçek var ve Çin'de esasında bu sosyal puan, sosyal kredi uygulaması uzun yıllardır deneniyor. İlk işte şöyle çıktı su yüzüne. Çin milyonlarca kamera döşüyor her yere ve her vatandaşını kameralarla izliyordu. Sonra o kameralardan izlenen bilgilerin bir veri çoğaldı. Yani yaşı, cinsiyeti, o kadar insanları tanıyabiliyor ki o veri merkezinde bu insan kimdir derhal tespit edilebilir, izlenebilir hale geldi. Onların e, mobil uygulamaları gibi bir takım uygulamaları üzerinden gidiliyor. O veriler oralara bağlandı ve insanların ortalama bir kredisi var. Krediler verildi işte yedi yüz kredi gibi ve davranışları veya eğilimleriyle o krediler ya da bilgileriyle eğitimi, gelir seviyesi, işte borç durumu, alacak durumu, yani finansal bilgileri, eğitimsel veya beceri seviyeleri, işi, gücü, ailesi filan gibi her türlü hatta birbirine bağlanarak ve belli kriterler var, metrikler. Bu yedi yüz puanın mesela işte borcu gelirinin çok üstündeyse şu kadar eksi puan. Yok işte trafik cezası yemişse bu kadar gidiyor. Yok işte borcunu ödemediyse toplum huzurunu bozacak, kötü diye kötü kategorize edilmiş bir takım şeyler yaptıysa puanı düşüyor filan. Bu deneniyor şu anda.